Pardon. Evet. Ne? Kim karar vermiş? Ne yaptıklarının farkında mı bunlar? Tamam arayacağım. Olacak iş değil. Harun'a koruma çıkmamış.
Nasıl olur? Biz oğlan babası aleyhine ifade versin diye uğraşıyoruz.
Koruma kararı çıkmazsa istediğimiz ifadeyi de vermez bu. Ne olacak şimdi?
Bu iş İlhan'a yarıyor. Yine de bir yolunu buldu, kendini sağlama aldı. Bir işimiz de rast gitsin be Arif.
Nerede? Ah.
Ha, alo Mesut.
Koruma şubenin müdürüyle konuştum. Adam da haklı. Elimde mahkeme izni yok diyor.
Peki savcıyla tekrar konuşsak müdürüm? Yani karara itiraz edebilir ya da yeniden talepte bulunabilir.
Savcıya ulaşamıyoruz. Hem adam savcı. Her istediğimizi yaptıramayız.
Dışarıda olsa kolay iş. Koruma çıktı çıkmadı fark etmez. Bizden biri dönüşümlü olarak durur başında. E şimdi içerideki adamı biz nasıl koruyacağız?
Peki tanıdık kimse yok mudur içeride? Yani eski muhbirlerden falan.
Ben bir yoklarım baba.
Bulsak ne işe yarayacak? İlhan bir ıslık çalsa o cezaevinde 40 kişi emrine koşar.
Müdürüm.
Ha.
Cezaevinden aradılar. Harun'u içeride şişlemişler.
Ne?
Bu kadar çabuk mu?
İlhan vakit kaybetmemiş.
Peki ölmüş mü?
Benim hastaneye gitmem gerekmiyor mu?
Bu hafif bir yara. Bunun için sevk yazamam.
Anladım. Anca boğazımı kesecekler öyle diyorsun.
Kusura bakmayacaksın. Yarayı temiz tut. Antibiyotiği de aksatma.
Avukatıyla görüşecek. Daha uzun mu işiniz?
Bitti bitti. Çıkıyorum.
Kapıdayım ben.
Geçmiş olsun. Babanın selamı var.
Aldım selamını. Eksik olmasın.
İnşallah daha fazla inatlaşmazsın. Ben olsam İlhan Bey'in sabrını bu kadar zorlamazdım.
Söyle babama içi rahat olsun. Kimseye tek kelime etmeyeceğim. Ne savcıya, ne hakime, ne de tek bir polise.
Doğrusunu yaparsın. Çünkü o saydıklarının hiçbiri seni babandan koruyamaz.
Oğlunuzla görüştüm efendim. İfadesinden vazgeçeceğine söz verdi. Artık bize zorluk çıkarmayacak.
Peki sordun mu? İlla şişlenmesi mi lazım sözümü dinlemek için?
Babamın içi rahat olsun dedi.
Mesajı aldı diyorsun yani.
Evet efendim. Bu arada yarası epey hafif. Bir haftada iyileşir. Merak edersiniz diye düşündüm.
Yanlış düşünmüşsün. Ah salak oğlan. Ah.
Geç otur bakalım. Evet, seni dinliyorum Harun.
Şu doğumda ölen kız, Valeri. Günlüğü elimizdeydi.
Çevirisini hepimiz okuduk baba. İlhan'ın kirli işlerinden hiç bahsetmemiş.
Ne İlhan'ın ne Harun ismi geçmiyor.
Emin misiniz? Öyle olsa İlhan niye defteri bulmak için yırtınsın? Versene şu çeviriyi.
Al abi.
Ya aslında hiçbir şey yok diyemeyiz. Yani isim vermese de gördüğü eziyeti anlatmış. Okuması biraz zor Rıza Baba.
Ne gibi eziyetler peki?
Valeri tecavüz sonucu hamile kalmış.
Şerefsiz herifler.
Bir dakika ya. O çocuğun babası Harun da olabilir. Kadınlar o getirmiyor mu dışarıda?
Müdürüm.
Heh.
Cezaevi müdürü attı. Sizinle görüşmek istiyor.
Yine mi kötü haber? Evet müdürüm.
Rıza müdürüm, az önce Harun Kansu'yla beraberdim. Başına geleni duymuşsunuzdur.
Hı hı, evet, duyduk müdürüm, duyduk. Sahi mi? Şimdi mi? Peki, sağ olun. Harun işbirliğini kabul etmiş. İfade vermek istiyor. Daha içeride haftan dolmadı ama babam boş durmamış.
Gözümü korkutmaya çalışıyor aklınca.
Korkmadın mı?
Hayır, tersine bugün hayatımda ilk kez babamdan korkmuyorum. Hem ilk kanı o akıttı.
Belki daha fazlasını da yapar ha? Canına da kastedebilir.
Olsun. En azından ölmeden birkaç yumruk sallamış olurum. Yeter ki babamın annemin katili olduğunu bana kanıtla. Ben de sana bildiğim her şeyi anlatayım.
Her şeyi derken?
İlhan Kansu'ya müebbet yatıracak her şey.
Bu ani fikir değişikliğinin sebebini öğrenebilir miyiz?
Babama müddet vermiştim. Annemin katili olmadığını bana kanıtla demiştim. O bunu yapmak yerine kalkıp beni şişletti. Tamam, Valeri'ye yaptıklarını affettim. Ama annemin ölümüne sebep olduysa onu asla affetmem.
Baban Valeri'ye ne yaptı?
Tecavüz etti.
Peki hastanedeki bebek?
Bu durumda kardeşim oluyor.
Biz senin yaptığını düşünmüştük.
Bu teknik olarak biraz imkansız. Ben Valeri'yi kardeşim gibi sevdim. Onu korumak, kollamak isterdim ama gücüm yetmedi. Hiçbir şeye yetmediği gibi.
Bir dakika, biz şimdi doğru mu anladık?
İsterseniz araştırın. Arkadaşlarıma sorun. Hatta gidip eski sevgililerime de sorabilirsiniz. Valeri'ye tecavüz etmemin imkansız olduğunu size anlatırlar.